Arkadaşlar merhaba, ben Selçuk Korkmaz. SolidWorks'te üç boyutlu çizme örneklerine devam ediyoruz. Birazcık daha zorlaştırdık parçayı. Ee, bu parçada gördüğünüz gibi feder e, var. Bakın şurada gördüğünüz şu e, eğik yüzeyler federdir. Feder anlamına geliyor burada gördüğünüz eğik yüzeyler. E, tüm ölçüler verilmiş. Üstten ve soldan görünüş verilmiş. Şimdi bu şekli birlikte çizelim. SolidWorks'ı açıyorum. Şuradan yeni bir parça çizimine giriyorum. Bakın genelde e, dairesel yüzeyler, dairesel unsurlar olduğu için üst düzlemden başlamam e, daha faydalı olur benim için. O yüzden üst düzlemi seçip karşıma dikiyorum. Çizime giriyorum ve bakın şuradan merkez noktası ile dikdörtgeni yakalıyorum. Çünkü bu simetrik bir dikdörtgen arkadaşlar. Orijini yakalamaya özen gösteriyorum mümkün olduğunca çizimin başlangıcında. Orijini yakalayıp rastgele bırakıyorum. Ardından akıllı ölçümlendirmeye girip genişliğim olan doksanı ve yüksekliğim olan otuz beşi giriyorum. Bakın doksana otuz beş girdim. Şimdi şurada radüslerim var. E, katıldıktan sonra da radüsümü yapabilirim ama eğer katıldıktan sonra yaparsam şurada şu unsur ağacında fazladan bir komut olur. O yüzden e, belli bir kilobayt kaplar bu da. Karmaşık çizimlerde bu kilobaytlar e, başınıza dert açabilir. E, o yüzden önceden yapıp unsur ağacındaki kalabalığı engelliyorum. Bakın şu kenara da önce radüsümün ölçüsünü gireyim tabi altı verilmiş. Şuraya veya şöyle noktayı da seçebilirsiniz. Bakın kenarları da seçebilirsiniz. Noktayı da seçebilirsiniz. OK diyorum. Radüslerimi oluşturdum. Şimdi katılayabilirim. Eksi üzerine katılama diyorum. Kalınlığım on verilmiş. Onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu dikdörtgeni çizdim. Şimdi bu üst yüzeye çizim yapacağım. Şu, şu ortadaki e, yüksekliği çizeyim bakın. Şu yüksekliği. Fi'si yirmi dört verilmiş gördüğünüz gibi. Şu yüzeye çizim yapacağım için yüzeye tıklıyorum. Karşıma dikiyorum. Daire komutunu elime alıyorum. Bakın işte orijini yakalamanız bu yüzden önemli. Artık direkt ben parçamın orta noktasının orijin şurası olduğunu biliyorum. Ee, bilmeseydim, orijinden başlamasaydım da yapmanın yolu vardı tabi. Akıllı ölçümlendirmeyle bu dairenin merkezini yakalayıp şuraya uzaklığına mesela doksanın yarısı kırk beş verebilirdim. Şuraya uzaklığına da otuz beşin yarısını verebilirdim. Ee, bunu ortalamayı önceki derslerde görmüştük. Ee, ben ama ortalığı yakaladığım için kendime bir kolaylık yapmış oldum. Fi'si yirmi dört verilmiş.
Onaylıyorum. Katılıyorum. Bakın kaç verilmiş? Kaç? on altı katılanmış. Ben de burada on altı giriyorum. Onayladıktan sonra bakın şöyle katılamış oldum. Şimdi bakın şurada bir delik var, görüyor musunuz? Kesik çizgilerle gösterilmiş şu delik. Fi'si on üç olan. Şimdi onu çizeceğim. Ee, şu yüzeye yapacağım o çizimi. O yüzden bu yüzeye tıklayıp karşıma dikiyorum. Çizim diyorum. Bakın tekrar orta noktayı yakalamam çok kolay. Fi'sini on üç veriyorum. Onaylıyorum. Bakın o yüzeye, o yüzeye bir çizim yaptım gördüğünüz gibi. Unsurlar deyip ekstrüzyon ile kesme diyorum. Delik tümünden delik olduğu için gördüğünüz gibi ben de şurada tümündeni seçiyorum ve en alta kadar delecek gördüğünüz gibi. Onayladığım zaman delme işlemim de gerçekleşmiş oldu. Şimdi sırada şuradaki onluk daireler var. Onları çizeyim. Şu yüzeye çizim yapıp keseceğim. O yüzden karşıma alıyorum. Daireyi seçiyorum. Bakın şunun hizasında, orijinin hizasında o daireler. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi orijinin hizasında o daireler. O yüzden orijini seçtim. Ölçüsü onmuş. Ve şu iki daire arası yetmiş olduğuna göre doksandan yetmiş çıkartırsak yirmi, ikiye bölersek on, şu aralara onarlık ölçüler kalır. O yüzden şuradan şuraya olan uzaklığı da on veriyorum. Ve ardından bakın şöyle bir merkez çizgisi atıyorum ortaya. Şöyle bir merkez çizgisi attım. Objeleri aynala komutuna giriyorum. Neyi aynalayacağımı seçiyorum. Neyin etrafında aynalayacağımı seçiyorum. OK diyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi tam karşıya aynalanmış oldu. Ve şurada ölçülerimi verdiğim için de şunun arası gördüğünüz gibi yetmiş oluyor. Resimde verilen de oydu. Şimdi unsurlar deyip ekstrüzyon ile kes deyip yine tümünden bakın şuradaki deliklerim gördüğünüz gibi tümünden onayladığım zaman işte bakın o deliklerimi de delmiş oldum. Şimdi geriye son olarak feder kaldı. E, federi de şöyle yapacağım. Bakın feder burada tam ortadan geçiyor gördüğünüz gibi. Değil mi? Bakın tam ortadan geçiyor. O yüzden benim şöyle tam ortaya bir düzlem atamam gerekiyor federi oluşturabilmem için. Unsurlardan referans geometrisine tıklayıp düzlemi seçiyorum. Ve referans noktaları olarak şu kenarın orta noktasını, şu kenarın orta noktasını ve bu yüzeyi tıklayıp şurada dik açıyı seçersem gördüğünüz gibi tam ortada bir düzlem oluşturmuş olurum. Onaylıyorum ve düzlemim oluşmuş oldu. Şöyle düzlemin boyutlarıyla oynayabilirim. Şöyle çekebilirim. Bu düzlem sonsuz bir düzlem arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Ve tam ortadan geçiyor bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şu düzleme tıklayıp karşıma alıyorum. Federimi çizeceğim. Federi şöyle yapıyoruz. Ee, önce bakın feder tam şu, e, tam şu kenardan başladığı için ben merkez çizgisini elime alıp şöyle şunun hizasını şöyle bir merkez çizgisi atıyorum önce. Bunun nedeni şu: federi oluştururken bakın şimdi federi oluşturacağım. İçeri veya dışarı kaymamak için, tam çizginin üstüne yakalayabilmek için. Bakın tam uçta değil. Gördüğünüz gibi ölçüsü on beş verilmiş. Uçtan bir milim aşağıda. O yüzden tam uçta değil de şuralarda rastgele yakalayıp sonra şurayı yakalıyorum. Onaylıyorum. Akıllı ölçümlendirmeyle bakın şu ve şu arası on iki verilmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Federimin yüksekliği ise on beş verilmiş. Akıllı ölçümlendirmeye giriyorum. Federimin yüksekliğine de on beş diyorum. Onaylıyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi bu atadığım düzlem sayesinde bu şekli tam ortaya çizmiş oldum. Şimdi unsurlardan feder komutuna tıklarsam bakın direkt o çizgiyi tanıdı. Çünkü tek çizgim var şu anda. Ama yönü yanlış. Bakın yukarıya oluşturacak federi. Ee, ben aşağı oluşturmasını istiyorum. Çünkü federin bakın şu aşağısı dolu. Aşağı oluşturmasını istiyorum. Şuradan bakın orta düzlem seçili olursa, her iki tarafta seçili olursa şuraya girdiğim ölçüyü sağa ve sola olarak ikiye böler. Tam ikiye böler. Benim federimin ölçüsü kaç verilmiş? Bakın altı verilmiş şurada. O yüzden altı girip enter diyorum. Ve bakın bu altı ölçüsünü üç sağa, bu çizginin üç sağına üç soluna çizdi. Onayladığım zaman da bakın federimi oluşturmuş oldum. Artık bu düzlemi gizleyebilirim arkadaşlar. Şimdi diğer taraftaki federim kaldı. Diğer taraftaki federi çizmeyeceğim tabii ki. Ee, bunu aynalama komutuyla yapacağım. Ee, aynalamak için tam yine ortada bir düzlem lazım. Ama bakalım düzlemlerimiz, düzlem atamaya gerek var mı acaba? Düzlemlerinden biri e, şöyle tam ortada olabilir. Üst düzleme geleyim değil. Sağ düzleme geldiğim zaman bakın gördüğünüz gibi tam ortada. Tam benim istediğim gibi. İşte orijini yakalamanın diğer bir faydası da bu. Düzlemleri ortalayabiliyoruz. Her zaman düzlem atamama gerek kalmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi sağ düzlemi seçtikten sonra aynalamaya giriyorum. Aynalanacak unsurlara bakın sağ düzlemi seçip girdiğim için sağ düzlem şurada seçili aynalama yüzü olarak. Aynalanacak unsurlara da federimi seçip onayladığım zaman işte gördüğünüz gibi şeklimi oluşturmuş oldum arkadaşlar.
Yine çok zor olmayan bir parçaydı. Ama feder komutunu öğrenmek için e, önemli bir parça. E, bu şekli çizin. Güzel bir şekil. E, daha zor parçalarla görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.